Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle sanal balıkçı botunda nasıl klan kurulur, nasıl klana millet davet edilir ya da shop'undaki eşyalar falan gibi birçok şeyden bahsedeceğiz. Şimdi öncelikle arkadaşlar F klan yazdığımız zaman yani bunu geçtik, yanlış oldu. F klan yazdığımız zaman bizlere, yani eğer ilk defa oynuyorsanız bizlere bunları söylüyor. İşte klan kur, klan katıl, klan işte bilgi edin, yardım al, klan listesi falan. Şimdi biz klan kuracağız. Eğer klan kurmadan klana katılmak istiyorsan klan daveti alman gerek. Mesela diyelim bizim klan ismi ne? Petrikon. Petrikon'a katılman için Petrikon'a davet alman lazım. Şimdi biz hemen gidiyoruz. F klan create diyoruz. İsmini biz ne koyalım bunu? Aboneci kişiler koyalım. Evet, tamam. Okey, eyvallah. Şimdi biz klanımızı kurduk. Tamam mı? Klan bir kişi. Level yok. Fakir bir klan. FF yazdığımız zaman hani biz burada adını siz söyleyin XP kazanıyoruz ya. Bu XP'nin bir kısmı klana gidiyor. Yani ne kadar çok kişi oynarsa o kadar çok klana XP gider ve o kadar çok klan avantajlarından yararlanırsınız. Mesela bak burada perk shop var. Burada oynadığımız zaman işte puan geliyor level atladığı zaman ve biz yani 5 level atladığımız zaman bir puan gelecek. Puanla işte alıyoruz. Mesela biz ana klanda ne almışız? Bakalım hemen. Oldu. Biz bunu maxlamışız. Bundan bir tane almışız. Bundan bir tane almışız. Biz niye bunu maxladık? Aha, cillo para için maxladık. Şimdi arkadaşlar bizim burada yapmamız gereken tek şey klana oynayan kişileri çekmek. Hemen gidip bir kişi bulalım. Da gece 1.30'da kim bulabiliriz? Selamünaleyküm. Kimse bulamayız bu saatte. Ama destek çağırabiliriz.
Ne?
Eren, Eren.
Heh, ne oldu?
Eren, video denemeye gel. Video denemeye gel. Seri video deneme.
Geliyorum, geldim, dur.
Seri gel.
Geldim.
Hoş geldin. Şimdi arkadaşlar Eren, senin klan yok değil mi lan balık botunda?
Yoktur büyük ihtimal.
Tamam, kal orada.
Yok lan, şeye girdiydim en son, gel bari.
Bize mi girdin?
Palamut davet ettiydi. Ha,
Bize mi girdin bakayım? Bizdesin.
evet.
Şimdi arkadaşlar haliyle Eren bizde olduğu için biz buradan fake clan help yazıp, tamam mı? Bak burada bize ne diyor? Nerede lan o? Kick. Eren ismini alıyoruz ve Eren'i bu klandan atıyoruz.
Ayıp ya.
Ne demek öyle bir kişi yok? Bak, illa etiketiyle birlikte mi atıyorduk?
Etiket etiket.
Öyle bir şey var abiciğim.
At beni.
Hatta niye atamıyorum ben seni? Nedeni belli çünkü burada iki boşluk var.
Niye atamıyorsun? Etiket yap.
<laughs> Ve Eren'i klandan attık. Şimdi biz hemen geliyoruz buraya.
Aga.
F clan help yazdığımız zaman burada bize bak ne diyor burada? Invite diyor. Adam çık diyor. Tak buradan Eren'in ID'sini aldık mı? Tak Eren'e davet atmış bulunmaktayız. ID'siz atılabiliyor mu diye ben hep ID ile attığım için bir şey diyemem. Eren kabul et bakayım.
Hı.
Video denemede.
Nasıl ediyoruz?
Şimdi FF yaz bir tane. Video deneme.
F mi?
FF, FF. Bak orada gördün mü bak. Klanı zaten gözüküyor zaten. Şimdi senin oraya gidip F klan accept abonecikler yazman lazım. Yani kopyala yapıştır yap.
F klan.
Ya kopyala yapıştır yapsana, niye uğraşıyorsun?
Dur şöyle yazayım. Bunu direkt böyle mi yazıyoruz ha?
<laughs> R nerede oğlum?
Ya dur ya. Kopyaladık ya da. Kes buraları.
<laughs> Şu an Eren bizim klana girmiş bulunmakta.
Neyin? Hah.
Şimdi Eren de burada oynayacak. Biz de burada oynayacağız ve bu klanı büyüteceğiz. Büyüttükçe klandan puan alıp klan gücüne basacağız. Klandan puan alıp klan gücüne basacağız. Şimdi arkadaşlar biz Eren'i klana aldık. Niye aldık?
Hı.
Eren'in çalışıp klanı geliştirmesi için aldık. Şimdi Eren sen bu klanı geliştirecek misin? Tabii ki de. Çünkü seni bu klandan atacağım ben.
Bilmiyorum. <laughs>
Seni ben bu klandan atacağım.
Hainlik mi ama?
Diyor. Dur lan.
Neyse Palamut'a tekrar aldırırım ben kendime.
Diyor oğlum ben alacağım seni. Ana satayım.
Aga be. Yine bir yerden atıldık.
Eren'i buradan yine kick dedik. Tamam mı arkadaşlar? Ve biz buraya F clan help yazdığımız zaman yine ya gitti burada. Invite'i alıyoruz.
Bozduk.
Bozdu. Bir şey olmaz. Eren seni ID'si alsam olabiliyor mu? Merak ettim. Bak bunu denemek istiyorum burada.
Bence siz alamazsın bence ya.
Ya alabiliriz ha. Etiketini birlikte atsak.
Dene bak.
Alınabiliyormuş. Kabul et. Kabul et. Kabul et lan.
Ediyoruz.
Bir FF yaz oğlum.
Evet.
Ha FF yazma.
Dur.
FF yazmayı istemiyorum. Bekle hayır. O F clan accepts Petricon yazma. Şey yaz. F clan join Petricon yaz.
Join.
Petricon.
Tamam.
Böyle de girebiliyor. Join'e girmek için illa bir davet almanız gerek. Ha, davet alamazsanız join'e giremiyorsunuz. Pardon, sansürleriz burayı. Git işte davet al gel diyor sana.
Of.
Sen gidip böyle davet alıp giriyorsun, yoksa giremiyorsun. Almıyorlar sizi.
Hocam adam küfür ediyor.
Almıyorlar sizi oğlum, ben ne yapayım yani? Şimdi F clan help'e girdiğimiz zaman bize burada işte clan XP'si, işte bunu geç, şunu geç, şunu geç, şunu geç, şunu geç. Shop. Bizim için shop önemli. O shop'u dediğim gibi level atlatarak alıyorsunuz. Mesela atlatacağız, clan point alacağız. Ve büyük ihtimalle biz buna basıyoruz çünkü bunu fullememiz lazım. Sonra buna geçip sonra buna geçeceğiz. Önemli bak, geçeceksin. Önemli. Mesela burada F clan top var mesela.
Önemli.
Ne demek? Öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. Banlarım.
Öyle bir şey yok.
Öyle bir şey. <laughs> Öyle bir şey yok.
Öyle bir şey yok.
Öyle bir şey yok.
Ben 55 yaşındayım.
Yani sen bana 5 lira vermeyecek misin kardeşim? Arkadaşlar dediğim gibi yani klanla birlikte eğer bu oyunu oynarsanız daha çok hızlı gelişirsiniz ve daha çok birbirinize etkileşimde bulunursunuz. Bu çok önemli bir şey. Yani diyeceksiniz sen niye oraya bakıyorsun? İkinci ekran burada. Kendim burada bakıyorum. O ayrı mesele. Bana bakmayın. Psikolojim bozuldu. Burada kendim hareket ediyor. Hani birazdan kendime saldıracağım. Yani arkadaşlar diyeceğim tek laf bu. Altta Discord linki var. Buraya gelin. Burada klan yeri açıldı. Orada milletle etkileşime geçip direkt çok emelli ekip toplayıp klanı hızlıca büyütüp kendinizi hızlıca geliştirebilirsiniz. Video bu kadardı. 8 dakika 18 saniye olmuş. Bunun 35 saniyesi kırpılacağına göre ne olacak? Hiçbir şey olmayacak. Dediğim gibi altta Discord linki var. Tıklayıp gelebilirsiniz. Kendinize çok...
Arkadaşlar abone olun. Fakiriz.
Fakiriz. <laughs> Fakiriz lan.
Fakiriz. 5 kuruş paramız yok cebimizde.
Abartma. 5 kuruş paran yok mu lan senin şimdi?
<laughs>
Papara at sana 5 kuruş atacağım kardeşim.
Papara yok kardeşim.
Papara kullanmıyorum. Bir de altta Discord link, altta YouTube yorumuna Eren ne yazsınlar?
Ne yazsınlar?
Eren adamdır yazın.
Hayır.
Eren adamdır yazın. Altta YouTube yorumuna Eren adamdır yazmayan şerefsizdir.
Hayır.
Arkadaşlar video bu kadardı.
Hayır, hayır.
Kendinize dikkat edin. Sizleri seviyoruz. Bol şans.
Hayır. Sıçtık.